Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Benim kanalıma abone olmayı unutmayın ama şey ee, galiba kastı. Neyse, önemli değil. Şöyle ilk önce şuraya girelim biz. Oraya girdikten sonra e, şu olsun, tamam. Hazır mısınız? Shelly ile oynuyorum. Shelly iyi oluyor ya. Canım istedi Shelly'yi. Aynı zamanda Shelly birazcık iyi bu maçlarda. Yakından tabi. Çok iyi yırttık. Şimdi onu da al. Ya neden hep internet kesiliyor be? Allah Allah. İnternet kesilmesi güzel güzel oynarım da. Ha be. Oo, biz iki tane şey yapmışız. Puan almışız. Hadi be. Uy, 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 uy. Birisi bir şey atıyor. <laughs> Al. Kimin ki kimin ne attığını gör, göremiyorum ya. Üf. Allah. Allah. Ne oldu ya? Huh. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Uy. Uy. Şimdi onu da aldık. Güzel öldürdün ha. Uy. Adam öldü. Yok ettik. Oh. Bu adil miydi duvar kurma Sprout? Şimdi tamam tamam tamam. Ha. Ben git. Ah be. Ah be, ah be, ah be. Bu arada bu ne? Neyse. Son bir tane daha bari gol atalım. İş bitsin. Tamam. Şimdi ben de... Ah be. Neden duvar kuruyorsun oraya Sprout?
Ah, kim beni avladı? Oyunun sesini kapatsa mıydım ya? Şeyden geliyor ya. O ne böyle? Çark, çark dönüyor. Gördünüz değil mi? Ee, sekiz yüz yetmiş. Bu arada mister P kaç istiyordu? Neydi ya? Şu nerede? Eh ya, ayarlara tıklayacaktım. Güzelmiş. Ses efektleri. Bunları kapatalım, ses efektlerini falan. Ee, orada yankı falan yapmasın. Şimdi ay ya, neden görevler diyorum, şuna bakacaktım. elli tamam. yüz otuz sekiz mi öyle bir şey kazanıyorduk. Tabi güç puanı. Hadi. Aha, evet, kostümler prima. Güzel. De. Sen güzelini bırak. Ne kadar iyi savaşıyor diye. Ona bak. Oo ya, Max bize gol attı. Ah sana bir Max ya. Bir Max'imiz kalmamıştı. Hmm. Gel Max. Max mi? Soy Guy mı? E, gol atmadı ki. Neyse. Uy. Bip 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 bip. Gel bil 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 bil. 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 Aha. Gel bil bil oldu. Gel bil bil bil. Gel bil bil. Of. Çok güzel. Oh be. Ama neden? Ah be ya. Bu ne? Ya ya ya. Hadi. Hadi. Şimdi oldu.
Oy tamam, of ya. Hayır, hiç tam da tamam değil. Sıfır şey yapmışız, puan almışız. Neyse. Sonraki tura ilgilenelim. Aa, sıkıştım. Neyse. We stand cook. <laughs> Şimdi aa hayır hayır hayır. Hayır. Hayır hayır. Al işte. Gol yedik. Yemedik. Ya şimdi mi yedik? Çok hızlı oynuyorlar be. Öf ya, çok hızlı. Aa, o ne? Az önceki şu neydi, neyse. İkimiz de iki tane puan almışız. Dıt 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 dıt. Ah, hayır hayır. Hayır. Gel baby. Gel baby. Gel gel gel. Gel baby ya. Ah be. Tuf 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 yapmama. İkimiz de, ama iki tane puan var. O ya ya ya. Kısa quick. Abi hayır. Hayır. O güzel yıkıldı. Hadi hadi. Oo. Güzeldi. dokuz yüz canını götürdü mü? dokuz yüz. Ah be. Hadi Jackie yaparsın. Hadi Jackie. Hadi. Of, yapamadı ya. Aha. Ben özel gücüme basmıştım. Zero, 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 zero. Hadi bing. Bing, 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 bing. Like ya.
Ya. Shut down. Ben şu an şaşkınım. dokuz mu? Daha veremem abi. Neyse şimdi görevlerimizi yapıyoruz. Derken yapmıyoruz. Çünkü görev yokmuş. Ve ben göreve pu. Çünkü olmamış. Görev yok. Aa, görev yok. Ben görevsiz ben görevsiz ne yapacağım ki? Allah Allah. Ya lan bu ne? Neyse. Evet. Ee, şimdi ben hala hayır. Aa, <laughs> yenildim. Ay. Hayır, yedi kupa düştü. Olamaz ya, neyse. Bu tur eğer kazanamazsak pu bana. Allah, mikrofonu ellemeyeyim. Aha. Chester Edgar'ı öldürmüş. Daha şu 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 daha kutuları alamaz, insanları hatta hiç alamaz. Gel, gelsin gelsin. Gelsin şu Bilbil. Bilbil derken aşağıda bir tane takipçi var. Ben de ama bunun takipçisiyim. Bir hareket etmesi ben onu avlardım da. Aha, çok iyi can götürdüm. Aha da Edgar. Şimdi ya şu şeyi bir indirsem. Aha, bu çok teşekkürler. Biraz canını götürdü bu. O aldık. Ah be, ah be, ah be. O bu mayınları at. Dördüncü olunca dört yüz kupam alıyoruz. Ne alaka? Neyse. Yeter ki güzel oynayalım, o kadar.
Bari şunu neyse. Bütün tuşları. Allah, Edgar, Edgar, Edgar. Çabuk. Edgar, Edgar, Edgar. Ding, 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 emin, king, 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 gel, king, emin, king, king, king. Gel, gel, king, gel, king, gel, king. Gel, king, gel, king. King, gel, king, gel. Hadi, hadi. Oh be. Oy, çok iyiydi. Bak, planım buydu. Ho. O böyle üstüme atlıyordu derken benim üstüme atladılar. Of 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 of. Şimdi ne, ne yapacağız? Bir dakika. Neyse. Kabloda bir şeye baktım da. Şimdi, şimdi hangi karakter olsam? Piper. Piper karakterini olacağım. Piper karakteri bence güzeldir. Ha. Piper. Adı da bir değişik. Piper yerine Piper. Ding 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 ding. Hop. Da Piper. Allah, I'm sorry, I'm right. Hadi. I'm gray. I'm sorry, I'm gray. Dudak. Dudak. Çok iyiydi. Tamam, şimdi uzaktan kutuları zaten alıyoruz. Yakından almak yerine uy uy oha. King and King. King kimmiş? King of King Triton or Boing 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 particular private put it out and then it's going going dot seven Russo TikTok.
Chocolate. This way. Olamaz. Şş. Takım arkadaşımı öldürdü. Allah, bu tehlikeli görünüyor. Ama ben de fazla can götürüyorum. Shelly ya, adamın asabını bozma derken o benim asabını bozdu. Şimdi bir daha onunla karşılaşırsam tek hamlede boynunu yırtarım. Onu şimdiden söyleyeyim. Aha, bu son maçımız. Uf. Üf, geldi. bin sekiz yüz on. Wink. Wink. bin üç yüz elli bir. Çok fazla can götürüyor ha. Mi, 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 mami, mi, mami. Oh yeah. Oho. Nasıl da Shelly'yi oradan avladık. O Shelly'cik orada üzülmüştür. <laughs> Orada kesin birisi var. Aha. Allah. Bir misafirimiz var. Poco mu? Poco mu? Allah aşkına bu daha Poco'yu mu yenemiyor? Bu patlamaya hazır ol. Oha. Burada bitiriyoruz videoyu. Hoşça kalın ve bay bay. Ve o. <laughs>